Dinamik Ders dokuza hoş geldiniz. Bir parçacık için iş ve enerjiyi inceliyoruz şu an. Burası Chapter on dört oluyor. Chapter on üçte ne yapmıştık? F eşittir M A denklemlerini kullanarak soruları nasıl çözebildiğimize bakmıştık. Şimdi ise iki yeni kavram geldi. İş ve enerji. İş ve enerji ile soruları nasıl çözeceğimize bakacağız. Aslında iş ve enerji dediğimiz şey F eşittir M A'dan gelen bazı denklemler. Bu denklemler F eşittir M A'dan geldiğinden dolayı biz şu an hala kinetik yapıyor sayılıyoruz. Yani kuvvetlerin cismin hareketine olan etkisini inceliyoruz hala ve bunu parçacık için yapıyoruz. İş ve enerji chapter'ı açıkçası dinamik için bence en kolay chapter. Sorularını falan çözmek çok kolay. Fakat konu kısmı aslında hepimizin zayıf olduğu bir kısım. Çünkü lisede falan bize kinetik enerjinin falan ne olduğunu tanımları yapıldı ama hiçbir zaman nereden geldiği falan açıklanmadı. Şimdi bence konu kısmı bayağı önemli. Konu kısmını çok net anlarsanız sorularını çözmek zaten aşırı kolay gelecektir. Mantığını iyi anlamanız lazım. Soruları zaten çok kolay. Peki bu work and energy kavramları nasıl geldi? F eşittir M A'dan nasıl türetildi? Bunu inceleyerek başlayalım. Şimdi ben mesela yine herhangi bir yol alan bir particle çizeyim. Particle şöyle bir yol alıyor olsun. Şimdi bu particle üzerindeki kuvvetleri inceleyeceğiz. Bu particle sürekli böyle konum değiştiriyor. Ee, bu particle'a mesela bir sürü değişik kuvvetler etki ediyor olsun. Mesela tam şu anda şöyle bir F bir, şöyle bir F iki, şu anda şöyle bir F üç, F dört. Sürekli değişen bir sürü kuvvetler etki ediyor olsun. Böyle gidiyor. Sürekli farklı farklı kuvvetler etki ediyor buna. Ben bunu yine normal and tangential komponentlerine ayırmak istiyorum. Mesela tangential komponentine ne demiştik? Her zaman velocity ile aynı yönde. Tam bu noktadaki velocity şu. Tangential komponenti bu oluyor bu noktada. Tam şurada şöyle bir şey oluyor. Tam burada böyle bir şey oluyor. Tangential komponentleri sürekli böyle değişiyor. Üstündeki force'lar da değişiyor. Şuraya da bir force'lar yazalım. Evet, elimizde böyle ilerleyen bir parçacık var. Şimdi en baştaki ilk derste yaptığım, yazdığım denklemlere geri dönüyorum. Bir parçacığın speed'i aldığı yol bölü zamandı. Anlık olarak kaç metre bölü saniye yol alıyor? Bu bir skaler büyüklüktü, vektörel değildi. Bir de buna biz ilk ünitelerde acceleration diyorduk ama aslında sonradan gördük ki bu gördüğümüz acceleration aslında tangential acceleration'dı. Tangential acceleration da speed'in zamana göre değişimiydi. Yani speed'i bu parçacığın ne kadar değişiyor. Buna tangential acceleration, yani şu t ekseni yönündeki ivmenin komponenti diyorduk. Speed'in değişimi. Hatırlarsanız speed'in değişimi U T artı speed'in karesi bölü R U N yapmıştık ivme normal and tangential komponentlerde. Yani A T dediğim şey tangential komponent, speed'in değişimi. Evet, şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Ee, şurada D T'yi yalnız bırakacağım. D T eşittir konum bölü speed çıkacak. Burada gördüğüm D T'yi de şurada yerine yazarsam E tangential eşittir V çarpı D V bölü D S geldi arkadaşlar. Şöyle bir formül elde ettim. Bunu F eşittir M A'ya dökmek istersem elimizde bizim F eşittir M A diye çok önemli bir formül var. Fakat F eşittir M A vektörel bir formül. Yani F'in yönü neyse ivmenin yönü de aynı çıkan bir formül. Bunu bu tangential şekle nasıl dökerim? Ne yapacağım? Bir cismin üstüne uygulanan tüm tangential kuvvetler eşittir o cismin tangential ivmesidir diyeceğim. Yani bu cisme mesela anlı, anlık olarak F bir F iki uygulanıyor. Bu F bir F ikinin tüm tangential komponentlerini toplayacağım ve diyeceğim ki o M M A T'ye eşittir. M A T dediğim şeyde de A T şurada bulduğum şeyi yerine koydum. Yaptığım tek işlem bu. Yani vektörel kısmında sağlamış oldum. A T'yi fakat ben ne bulmuştum? V D V bölü D S. Bunu da yerine koyduğum zaman M V D V bölü D S geliyor. Şimdi D S'i bu tarafa atarsam şöyle devam edelim. Toplam F T D S eşittir M V D V. Elime böyle bir denklem geldi. İki tarafta D S, bir tarafta D S, bir tarafta D V var. Tabii ki de ne yapacağız? İntegral. İki tarafın integralini alıyorum. Nereden nereye gitsin? Initial'dan final'a gitsin. Mesela yol initial'dan başlasın. Şurası initial noktası. Şurası da final noktası olsun. Initial'dan final'a kadar D S'in integralini alayım. Tüm şu yolun yani. Initial'dan final'a kadar. V de şuradaki hızına V initial, tam şu noktadaki hızına, şuradaki hızına da V final diyorum. Yani initial ve final noktalardaki sınırları da belirledim. Bu integrali çözdüğünüz zaman arkadaşlar şu geliyor. Şu integrali olduğu gibi bırakıyorum. S eşittir. Bu integrali çözdüğünüz zaman bir bölü iki M V final'ın karesi eksi bir bölü iki M V initial'ın karesi geliyor. Şimdi bu denklem size tanıdık gelecektir tabii ki. bir bölü iki M V kare bizim kinetik enerjimizdi. Liseden beri bildiğimiz. Buradan ne görüyoruz? bir bölü iki M V final'ın karesi eksi bir bölü iki V initial'ın karesi, yani son kinetik enerjisi eksi ilk kinetik enerjisini şu bulduğumuz integrale eşitlemişiz. Evet, kinetik enerjinin tanımı buradan geliyor. Kinetik enerjinin bir bölü iki M V kare olduğunu buradan çıkartıyoruz. Peki şu kavram ne? Bu kavramda iş dediğimiz kavram. İşin tanımını böyle yap. İşi hatırlarsanız bize lisede F çarpı X eşittir work diye anlatırlardı. Bu F çarpı X'in geldiği yer bu. Bu düz bir yol olsaydı gerçekten F çarpı X oluyordu. O yapılan işe eşit oluyordu. İş integrali de buradan geliyor. Fakat bu integral biraz karışık. Yani her noktanın tangential toplam kuvvetlerini bulup D S'e göre integralini almak falan öyle olacak iş değil. Bakın bu force'lar sürekli değişebilir gördüğünüz gibi buradaki örnekte. Bu integrali ben nasıl biraz daha basitleştirebilirim? Asıl iş tanımı oradan gelecek. Şimdi oraya geçelim. Bu integrale ben ne yapabilirim? Burada biraz matematik bilginiz devreye giriyor. Şu integral aslında ne demek biliyor musunuz? Initial'dan final'a her küçük bir yol parçasını tangential toplam kuvvetlerle çarp. Şimdi şuradaki toplam tangential kuvvetlerle küçük yol parçalarını çarpıyorum. Hepsini topladığım zaman bu integrali çözmüş oluyorum. Bu integrali ben şöyle de yapabilirim. Derim ki yine initial'dan final'a derim. Bunu bir line integrale dönüştürebilirim. Toplam tangential kuvvetler yerine toplam kuvvetler derim. Fakat dot product D R derim bu sefer. D R dediğimde ne oluyor? Toplam kuvvetleri topladım. Şu yönde bir şey çıktı. Dot product D R dediğim şey ise tam şöyle tangential komponentle aynı yönde olan bir şey değil mi? D R çünkü konum tam tangential komponent yönünde değişiyor. Dot product yaptığımda sadece tangential komponentlerinin magnitude'u gelmiş oluyor bana. Ve aslında şu integralle bu integralin eşit olduğunu görmüş oluyorsunuz. Yani bunun çok matematiksel açıklamalarına derin girmeyeceğim ama mat, mat yüz ikiniz biraz iyiyse bunu zaten direkt fark edersiniz. Dot product yaptığınız zaman direkt hepsinin tangential komponentini almış oluyorsunuz. Diğer komponentlerini yok etmiş oluyorsunuz. Çünkü diğer tangential komponentle aynı yönde. Bu integral aslında bu geliyor. Şu gördüğünüz kavram da arkadaşlar bizim bu sefer dinamikte U diye tanımladığımız work. Dinamikte U diyoruz work'e. Work'ün tanımı bu. Initial noktasından final noktasına Bu cisme yapılan work buymuş. Initial'dan final'a integral toplam F vektörleri dot product dr. Bu F vektörleri sabit de olabilir. Yok ya da bu örnekteki gibi değişen şeyler de olabilir. İntegralin olayı bu zaten. F değişiyor olsa bile bu integrali çözebiliyorsunuz. F yola bağlı olarak değişiyor olsa bile. Bu integralin tanımı work olarak geliyor. E zaten bu integralden F çarpı X eşittir work kavramı bu integralden geliyordu aslında. Sadece bu integralle olayı tamamen genelleştirdik. Herhangi bir yolu çizen parçacığın work'ünü böyle hesaplıyorsunuz. Herhangi bir kuvvet dot product dr bize work'ü veriyor. Tamam, buradan da ne görmüş olduk? Bir cisim yapılan, bir cismin üstünde yapılan iş, yani şu bir cismin üstünde yapılan iş eşittir kinetik enerjideki değişimmiş. bir bölü iki m v final'ın karesi eksi v initial'ın karesi. Bir cismin üstünde yapılan iş onun kinetik enerjisindeki değişime sebep oluyormuş. Başka hiçbir şey yok. Şimdi burada bir şey kafanıza takılacaktır. E, bir cisim üstünde yapılan tüm işler sadece kinetik enerjisindeki değişime sebep oluyorsa potansiyel enerji nerede? Ben bir cisme iş yapıp ona potansiyel enerji kazandırabilirim. Bu noktaya şimdi geleceğim. Bu formülde aslında hiçbir hata yok. Fakat potansiyel enerji kavramını daha tanıtmadım. O kavramı da tanıttığımda tüm taşlar yerine oturmuş olacak. Yani baktığımızda şu ana kadar aslında iki kavram keşfettik. Bir, yapılan iş. Tekrar bir anlatayım. Yapılan iş, initial'dan final noktasına bir cismi mesela bu noktadan başlıyorum, bu silgiyi götürüyorum, buraya getiriyorum. Ona yapılan tüm işler bu initial'dan final noktasına olan toplam F kuvvetleri dot dr integraliydi. Bu bize bu cisme yapılan işi veriyordu. Bir de kinetik enerji diye bir şey tanımladık. Ona da dinamikte biz T diyoruz. O da bir bölü iki mv kare cismin anlık hızıyla, cismin anlık speediyle hesaplanan bir kavram. Biz de buna T diyoruz ve her zaman dedik ki bir cisme yapılan iş onun kinetik enerjisindeki değişime eşittir. T final eksi T initial. Şimdi bunları keşfettik. Tabi soruyorsunuz potansiyel enerji ne o zaman? Potansiyel enerji nereden geliyor? Evet, burası cidden çok güzel. Çok enteresan bir kısım. Şimdi şu integrali hesaplamak gördüğünüz gibi her zaman kolay değil. Yani sürekli ben iş hesaplarken bu integrali almak zorunda mıyım? Kolay bir integral değil. Gördüğünüz gibi line integral, vektörler falan var. Ve şöyle bir şey fark ediyoruz. Bazı özel durumlarda gerçekten bu integrali almamıza gerek kalmıyor. Ve bunu matematikçiler keşfetmiş ve hatta bunun da bir adı var. Fundamental Theorem of Line Integrals. Ve bu Mat yüz ikinin çok önemli bir konusu aslında ve bu Fundamental Theorem of Line Integrals sayesinde bazen bu integrali hesaplamadan sonuca gidiyorsunuz. Fundamental Theorem of Line Integrals ise şunu diyor bize. Şu gördüğünüz integralin çözümü eğer f conservative force'sa şu çıkabilir. Bir tane fonksiyon, bu fonksiyonun içine final noktasını girin. Eksi bu fonksiyonun içine initial noktasını girin. Şuradaki final noktası eksi initial noktasını girin. Ancak ve ancak f vektörümüz konservatifse. Bir daha bir inceleyelim ne diyor. Bizim böyle bir integralimiz var. Bu integral bize f kuvvetinin yaptığı işi verecek initial'dan final noktasına. Eğer bu f kuvveti özel bir kuvvet ve konservatifse öyle bir fonksiyon vardır ki bu fonksiyona final noktasını girerim, eksi initial noktasını girerim ve bana bu integralin sonucunu verir. E buradan görüyorsunuz ki Bu integralin sonucu sadece final ve nok- initial noktasına bağlı. Yani initial ve final şöyleyse şu noktadan da gitsem şunun sonucu aynı çıkar. Şu noktadan da gitsem bunun sonucu aynı çıkar. Böyle garip bir özelliği var. Bu integral yolları diyarlar değişmesine rağmen sonuç aynı geliyor. F konservatifse. Şimdi peki F konservatif ne demek? F konservatif olması demek öyle bir fonksiyon vardır ki bu fonksiyonun x'e göre türevi F vektörünün x komponentini, bu fonksiyonun da y'ye göre türevi ilk F vektörünün y komponentini verir. üç boyutlu z de gelebilir buraya. üç boyutlu yazmayacağım ama. Ve bu f vektörü şurada f vektörü gördüğünüz f vektörünün ta kendisi arkadaşlar. Yani F konservatiftir ancak ve ancak bunu sağlayan bir f fonksiyonu varsa ve bunu sağlayan f fonksiyonu ile şu işlemi yaparak bu integrali çözebilirsiniz. Fundamental Theorem of Line Integrals bize bunu söylüyor. E biz de diyoruz ki o zaman işi sürekli böyle hesaplayacağım ama bari şu konservatif force'ları aradan çıkartayım. Şu f'i bir kere hesaplayayım bu konservatif force'lar için ve sürekli işi integral yapmadan şu teorem sayesinde rahatça hesaplayabilirim. Peki hangi force'lar konservatif? Yani şunu sağlayan force'lar hangileri? İki tane var. Bizim dinamikte kullandığımız iki tane var. Aslında sonsuz tane konservatif force var ama dinamikte kullandığımız sadece iki tane var. Biri ağırlık arkadaşlar. Diğeri spring force. Bu iki kuvvetin konservatif olduğunu bulmuşuz. Yani bu iki kuvvet için şu özel F fonksiyonunu keşfedebilmişiz arkadaşlar. Peki bu iki özel F fonksiyonu ne? Onu da hemen yazayım. Weight için bu özel F fonksiyonu eksi M G H, spring force için eksi bir bölü iki K X kare. Tanıdık geldi bu formüller. Potansiyel enerji, bir de yayda saklanan potansiyel enerji. Aslında potansiyel enerji dediğim şey şu F'lerdir. Peki burada bir eksi var. Bu ne demek? Şimdi buna da gelelim. Şimdi aslında şunu diyoruz biz. Weight de bir kuvvet, spring force da bir kuvvet ve kuvvetler iş yapar. Nasıl iş yapar? Şu integrale göre. Bir, ve bir cisme iş yapılıyorsa o cismin kinetik enerjisi değişir dedik. Aslında dediğim şey bu kadar basit. Dolayısıyla ben bu silgiyi bıraktığımda bu cisme iş yapıldı aslında arkadaşlar. Kimin tarafından iş yapıldı? Ağırlık tarafından iş yapıldı. Ağırlık bu cisme bir iş yaptı ve onun kinetik enerjisini değiştirdi. Ve ben bu ağırlığın yaptığı işi nasıl hesaplayacağım? İntegral yapmam lazım. Ama ağırlığın conservative force olduğunu keşfettim. Dolayısıyla artık integral yapmadan hesaplayabileceğim. Nasıl? Şimdi ağırlığın yaptığı işi bulalım beraber. Initial, final dedim. M G kuvvetini uyguluyor. Dot dr değil mi? Aldığı yolda aşağı doğru. Bu integrali initial'dan final'a, initial noktası burası, final noktası burası. Bu integrali çözdüğümde ben bu silginin ağırlığının bu silgiye ne kadar iş yaptığını bulacağım. Fakat Fundamental Theorem of Line Integrals kullanarak bu integrali çözmeden direkt şu bilgiyi kullanarak bu integrali çözeceğim. Ve ben bu f fonksiyonun matematiksel olarak hesapladığımda eksi M G H olduğunu görmüşüm. Bu mat yüz iki konusu olduğundan bunun ispatını yapmayacağım tabii ki. Eksi M G H ise bu. Eksi M G H'ın içine final konumunu giriyorum. Final konumundaki h, h'ın sıfır olduğu nokta diyelim. Eksi M G sıfır. Eksi bu sefer initial konumunu giriyorum. E, initial konumu da mesela H'ın x metre yükseklik olduğu an olsun. Yani ben bunu x metre yükseklikten başlatmışım hareketi. Fonksiyonum neydi? Eksi M G H eksi M G X. Bunu çözdüğünüz zaman ne geliyor? Şu eksi eksi artı oluyor. Şu zaten sıfır. Şu gitti. M G X geldi. Yani M G H'ın kendisi geldi. Yani x yükseklikten bıraktım. Bu geldi. Şimdi bu ne demek? Bu silginin ağırlığı bu x yüksekliğinden aşağıya kadar ona M G X kadar iş yapmış demek. Yapılan M G X işi onun kinetik enerjisinde bir değişime sebep olmuş. Dolayısıyla bu M G X de zaten sıfırdan büyük bir sayı olduğu için T final büyüktür T initial olmuş. T initial zaten sıfırdı. Sıfır hızla bıraktım. Ona bir T final katmış. Potansiyel enerji dediğimiz kavram buradan geliyor arkadaşlar ve biz bu fonksiyonların eksili haline potansiyel enerji diyeceğiz. Potansiyel enerjiyi V ile tanımlıyoruz. Potansiyel enerji mesela e, ağırlık için M G H olacak veya spring force için bir bölü iki K X kare olacak. Niye potansiyel enerjiyi eksiyle çarptık onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi yaptığı işi bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bunu denkleme dökecek olursam, potansiyel enerjileri şu iş denkleminden ayırırsam elime ne gelecek? Yani ben burada genel bu potansiyel enerji sisteminin nasıl işlediğini anlatmaya çalıştım. Aslında yaptığımız şey bu tarz conservative force'ların e, yaptıkları işleri integral yerine şu yolu kullanarak bulmak ve az evvel kanıtladım ki size şu eksi M G H fonksiyonunu kullanarak yer çekiminin yani ağırlığın bir cisme uyguladığı işi bulabiliyorsunuz. O da M G X. Bunu zaten lisedeki bilginizde de çıkartırdınız. Ama geldiği yer burası. Matematikten geliyor. Şimdi bu potansiyel enerji denklemlerini de e, bu denklemlerin içine kattığımızda nasıl bir şey elde ettiğimize bakalım. Şu eksi olması konusu da burada artı olması konusu birazdan daha iyi oturacak, merak etmeyin. Şimdi en önemli şey yazıyorum. Conservation of Energy. Enerjinin korunumu denklemini yazacağım ve bütün sorularda bu denklemle çözeceğiz. Bir cismin ilk kinetik enerjisi artı bir cismin ilk potansiyel enerjisi. Potansiyel enerjiyi ne tanımladım? M G H veya bir bölü iki K X kare. Sadece weight ve spring force'ı incelediğimiz için. Bir cismin ilk initial kinetik enerjisi artı initial potansiyel enerjisi artı bu cisme non-conservative force'ların yaptığı tüm işler initial'dan final noktasına. Bu cisme initial'dan final noktasına bazı non-conservative işler yapılıyorsa onu da buraya yazıyorum. Bu da eşittir cismin son kinetik enerjisi artı cismin son potansiyel enerjisi arkadaşlar. Denklemimiz bu. Conservation of Energy. Bütün sorularda bunu yazacağız. Ve bu en genel formüldür. Her şeyi kapsar. Non-conservative force'lar olsa bile sürtünme vesaire ne olursa olsun bu denklem her zaman çalışır. İlk kinetik enerji artı ilk potansiyel enerji artı non-conservative force'ların yaptığı iş initial'dan final noktasına kadar. Non-conservative force'ların yaptığı işi maalesef kolay bir yolla bulamıyorsunuz. O integralle bulacaksınız. Eşittir son kinetik enerji artı son potansiyel enerji. Şimdi bu denklemi mesela ben şöyle manipüle edersem şunu göreceğiz. T initial'ı buraya attım. T final olduğu yerde kaldı. T final eksi T initial eşittir. V final da buraya attım. V initial eksi V final artı delta U initial'dan final'a non Conservative force'lar. Şimdi ben neyi bulmuştum? Bir cisme yapılan tüm işler eşittir T final eksi T initial'dı. E şimdi burada yine T final eksi T initial geldi. Bu sefer ekstradan bir şu potansiyel kavramı eklendi. Non-conservative force'ların yaptığı işler olduğu gibi duruyor. Sadece conservative force'ların yaptığı işleri artık böyle anlatıyorum. Yani buradan şunu görüyoruz. Bir cisme conservative force iş yaptıysa yaptığı iş eşittir V initial eksi V final'dır. Yani siz bir cismi M G H yüksekliğinden bırakıyorsunuz diyelim. M G H onun ilk potansiyel enerjisi. Düştü düştü düştü. H'ın sıfır olduğu yere geldi. Son potansiyel enerjisi ise sıfır. M G sıfırdan çünkü. Peki ağırlığı bu cisme ne kadar iş yaptı? M G H kadar iş yaptı. Yani V initial eksi V final. M G H. M G H kadar bu cisme iş yapıldı. Az evvel de şurada gösterdiğim gibi M G X. Yani aslında potansiyel enerji dediğim şey conservative force'ların yaptığı işi bulmak için bir yöntem ve bir cisme conservative force iş yapıyorsa V initial eksi V final kadar yapıyordur. Yani şuradan da aslında şunu birleştirdiğinizde yapılan tüm işlerin kinetik enerjideki değişim olduğunu görüyorsunuz. Potansiyel enerjileri de böyle ayrı tutarsanız şu şekilde de aynı formüle ulaşabiliyorsunuz. Bizim genel denklemimiz bu. Her soru geldiğinde bunu yazacağız. Initial condition'lar artı non-conservative force'ların yaptığı işler eşittir final condition'lar. Ee, enerjinin konu kısmı, enerjinin konu kısmı bu kadar. Soruları da çok basit göreceksiniz. Sadece eklemek istediğim birkaç kavram daha var. Power gibi kavramlar var. Power dediğimiz şey, power eşittir birim zamanda yapılan iş. Bu önemli bir kavram. Çünkü genelde çoğu makineler, arabalar vesaire sürekli iş yapar ve birim zamanda ne kadar iş yapabilmesi bizim için önemli. Mesela bir araba birim zamanda çok fazla iş yapabiliyorsa bu arabanın beygir gücü fazladır. Bu araba hızlı gider. Dolayısıyla birim yapan zamanda yapılan iş, power bizim için önemli bir durum. Buna power diyoruz. Bir de efficiency diye bir kavram var. Efficiency ise bir cisme biz şimdi iş yapabilmesi için ona bir enerji veriyoruz ve ne kadarını alıyoruz bu cisimden. Biz bir cisme mesela ne kadar power veriyoruz? Ona elektrik olarak power veriyor olabiliriz. Bu verdiğimiz power input'un ne kadarını output, iş olarak geri alıyoruz. Bir arabaya benzin dolduruyoruz. Bayağı bir ona güç veriyoruz ama ne kadarını alabiliyoruz? Buna efficiency deniyor. Veya aynısını enerjiyle de tarif edebiliriz. Ben bir cisme bin jüllük enerji verdim. Ondan ne kadarını geri aldım? Elektrik olarak bilgisayarlarımıza falan bir sürü şey veriyoruz. Ondan ne kadarını geri alabiliyorum? Buna da efficiency deniyor. Konu kısmı bu kadar. Şimdi sorulara geçebiliriz. Belki on üç elliyi hatırlarsanız ders altıda bunu çözdüm. F eşittir M A denklemlerini kullanarak bunu çözdüm. Bu bir kinetik sorusu. Ve F eşittir M A denklemleriyle bayağı bir uğraştık bu soruyu çözmeye. Zor bir soruydu F eşittir M A ile çözmek için. Ama enerji denklemleriyle aşırı kolay çözülebilen bir soru. Buradan da işte dinamikteki soruları farklı farklı yollardan çözebilme şansı olduğunu görüyoruz ve bazı yolların daha kolay olduğunu görmüş oluyoruz. Yani sonuçta enerji denklemlerinde F eşittir M A'dan elde ettik. Dolayısıyla enerjiden çözebiliyorsak F eşittir M A'dan da çözebiliriz. Ama bazı sorular enerjiyle gerçekten çok kolay çıkıyor. Bunlar hangi sorular? Mesela initial ve final anındaki net bilgileri arıyorsanız, mesela bir initial anınız varsa ve buradaki net bilgileri biliyorsanız ve final anındaki net bilgileri merak ediyorsanız, böyle iki tane keskin aralıktaki bilgileri, enerji direkt tek yani çok net çözüm yoludur. Enerjiyle çok güzel çıkar böyle sorular. Çok da kolay çıkar. Ama gidip mesela ne kadar ivmeyle ne kadar süre hareket ettiği gibi sorular gelirse F eşittir M A ile çözmek daha mantıklı olabilir. Ama bu sorudaki durumda sorumuz neydi bir hatırlayalım. Bir tane şöyle A B kutusu vardı. A ve B kutusu. A kutusu yaya bağlı, yapışık. B kutusu ise sadece yanına koyulmuş. Ben bunları alıyorum, D kadar sıkıştırıyorum. Buraya kadar getiriyorum. Sonra bunları bırakıyorum. Bu yayı D kadar sıkıştırıp bıraktığımda yay bunları otomatik olarak geri ittiriyor. Geri ittiriyor ve bize diyor ki öyle bir D bul ki ben bunu o D ile sıkıştırdığımda bıraktığımda A ile B kesin ayrılsın. Şimdi ben bunu D ile D kadar sıkıştırdığımda iki seçenek olabilir. Bırakırım. Çok azıcık yay bunları ittirir. Az sıkıştırmışımdır. A ve B ayrılmaz. Ya da çok sıkıştırırım. Bir bırakırım. Yay o kadar güçlü bunları ittirir ki şu denge noktasından daha da ileriye atar. Denge noktasında belli bir hızları olur yani A ve B bloğunun. Ve denge noktasından sonra A bloğu daha da ileri geldikçe yay onu geri çekmeye başlayacağından, B'nin de önceden bir hızı olduğundan B alır başını gider, A geri kalır. En sonunda A böyle bir osilasyon yapar ve şurada geri durur. Çünkü tam bu denge noktasından itibaren yay A'yı geri çekmeye başlayacak. Yani buradan bir şunu çıkarmıştık. Tam denge noktasında A ve B kutusunun bir hızı varsa B ile A ayrılır. Çünkü tam bu denge noktasından itibaren A geri çekilmeye başlayacak ama B alıp başını gidecek. Dolayısıyla aslında bizim sorumuz şu. Öyle bir D bulalım ki en az o kadar D ile sıkıştırdığımızdan şu final noktasına geri geldiğinde, yani bu yay bunları geri denge noktasına ittirdiğinde A ve B'nin bir hızı olsun. Soru bundan ibaret. Şimdi bizim klasik denklemimizi yazıyorum. Enerjinin korunumu. Initial kinetik enerji, initial potansiyel enerji ve initial'dan final'a non-conservative force'ların yaptığı iş eşittir son andaki kinetik enerji artı son andaki potansiyel enerji. Şimdi gelin bunlara bakalım. Burada bir sürtünme var. Sürtünme non-conservative force'tur. Dinamikte sadece iki tane conservative force'umuz var. Biri yay, diğeri ağırlık. Onun dışındaki tüm force'lar non-conservative. Sürtünme de bunlardan biri. Dolayısıyla sürtünmenin yaptığı işi integral yaparak şurada hesaplayacaksınız. Şimdi burada bildiğimiz değerleri koyalım. Mesela T initial eşittir sıfır. D kadar sıkıştırdım. Başladığım initial anı bunu D kadar sıkıştırdığım an. Final an ise yay bunları geri ittirdi. A ve B kutusu buraya geldi. Initial'da bunun bir hızı yok. Sıkıştırdım, bıraktım. Sıfır hızla başlıyorlar. V initial var mı? V initial var. Çünkü yay D kadar sıkıştırıldı. Yayın potansiyel enerjisine ne demiştim? bir bölü iki K X kare. D kadar sıkıştırıldığı için bir bölü iki K D kare arkadaşlar. T final ve V final'a bakalım. T final'ın ne olduğunu şöyle biliyoruz. bir bölü iki M A artı M B İkisinin ortak bir final kinetik enerjisini yazıyorum. V kare diyeceğim. Ve bizim amacımız şu V'yi sıfırdan büyük tutmak. Yani T final'ın sıfırdan büyük bir şey olmasını istiyoruz. V'yi daha bilmiyoruz. Peki final'daki potansiyel enerji ne? E, final anına bakıyoruz. Yay unstretch hale gelmiş. Dolayısıyla bir bölü iki kx kareden sıfır geliyor. Herhangi bir yükseklikten, ağırlıktan kaynaklı potansiyel enerji de yok. V final'da sıfır. Şimdi initial'dan final'a tüm non-conservative force'ların yaptığı işleri bulmam lazım. Kaç tane non-conservative force var? Bir tane. O da sadece sürtünme. Sürtünmenin yaptığı işi nasıl bulurum? Klasik denklemim integralle initial'dan final'a sürtünme kuvveti F friction dot product dr. Şimdi sürtünme kuvveti sürekli hangi yöne doğru? Bir, bir kere bunda anlaşalım. Sürtünme kuvveti her zaman sola doğru. Çünkü hareket, hız, yani bunların hızı sağa doğru gidecek sürekli bu initial ve final anı arasında sağa doğru gidecek ve kinetic friction her zaman hareketi ters yönlüdür, sola doğru. D R'ım ise her zaman sağ yönlü çünkü bunlar sağa doğru hareket ediyor. Konumları sağa doğru değişiyor ve bu dümdüz bir yol olduğundan aslında bu integral şöyle gelecek bize. E, eksi, eksi geliyor çünkü zıt yönlüler bunlar. Dot product biri böyle biri böyle çarptığımda eksi gelecek. Eksi F friction çarpı şu alınan yol arkadaşlar. Başlangıçtan şu ana kadar gidilen yol. Initial'dan final'a D R'ın zaten line integrali dümdüz bir yolda uzunluğun kendisini veriyor. D şu cross şu dot product'ın çarpımı da eksi F friction geliyor. Toplamında eksi F friction çarpı D geliyor bize sürtünmenin yaptığı iş. Bunu şuradan da hatırlayabilirsiniz. Kuvvet çarpı alınan yol her zaman işti ya. Kuvvet de tam yolla aynı doğrultuda olduğu için kuvvet sola doğru, alınan yol sağa doğru D kadar mesafe alındı. Buradaydı, buraya geldi, D kadar ilerledi. Yani F çarpı D kadar iş yapıldı aslında. Sadece friction olduğu için eksi yöne iş yaptı. Eksi F friction çarpı D kadar iş yaptı. Aslında şu integralin sonucu. Bir şey değişmedi burada. Peki F friction ne? Bu F friction her zaman ne demiştik? Tepki kuvveti çarpı U K'ydı. Tepki kuvvetini free body diagram çizerek aslında göstersem daha doğru olur ama çok net arkadaşlar. A ve B cisminin ağırlıkları tepki kuvvetinin kendisi. Çünkü ağırlıkları kadar yukarı bunları bir tepki kuvveti olmalı ki y ekseninde dengede kalsınlar. Yani free body diagram çizerek göstermem daha mantıklı ama tekrar uğraşmak istemiyorum. Toplam kuvvet çarpı G, yerin bunlara uyguladığı tepki kuvveti. O zaman bu neyi de burada yerine koyarsam F friction yaptığı iş şu geliyor. M A artı M B G U K D. F friction yaptığı iş de bu. Şimdi arkadaşlar elimde tüm bilgiler var. Artık bu denklemi hepsini yerine koyup ne geldiğine bakabilirim. Benim aradığım şey şu V aslında arkadaşlar. Bu V'nin sıfırdan büyük çıkması gerekiyor ve işin sonunda bu denklemden bu V'yi yalnız bırakıp sonuca gitmeye çalışacağım. Her şeyi yerine koyduğumuzda V initial bir bölü iki K D kare non-conservative force'ların yaptığı iş eşittir T final artı V final. T final da şuymuş. V final ne? sıfır. Evet, elimize böyle bir denklem geldi. Şimdi neydi beni ilgilendiren şey? Şu V. Bu V'yi yalnız bırakacağım ve bu V hangi şartlar altında sıfırdan büyük olur onu inceleyeceğim. V'yi yalnız bıraktığım zaman evet, V eşittir K D kare bölü M artı M B eksi iki G U K D geldi. Ee, chap, ders altıda aynı sonuca ulaşmıştık ama çok daha uzun bir yolla ulaşmıştık. Burada tek yaptığımız Conservation of Energy Denklemlerini kullanmak oldu. Ve açıkçası hepsi de çok basit denklemlerdi. Buna ulaşmak çok kolaydı. Ders altta buna çok daha fazla uğraşmıştık F eşittir M A ile. Buna ulaştıktan sonra gerisi eşitsizlik sorusu. Bu denklem büyüktür sıfır diyorsunuz arkadaşlar. Sonra iki tarafın karesini alıyorsunuz. Şu ifadeyi buraya atıyorsunuz. Aynı şeyleri bölüyorsunuz vesaire vesaire. Ve bir sürü işlem yaptıktan sonra D büyüktür iki G U K M A artı M B bölü K denklemine ulaşmış oluyorsunuz. Tabii bu eşitsizliği yine de nasıl çözdüğümü merak ediyorsanız ders altıya dönebilirsiniz. Ders altıda bunu çözdüm. Sonuç olarak aynı soruyu çok daha kısa bir sayfa içinde burada çözüyoruz. Ders altıda iki sayfa sürmüştü. Ders dokuzu bitirdik. Work and Energy'nin tüm konu kısmını hallettik. Bir tane de soru çözdük. Bir sonraki derste Work and Energy'ye devam edeceğiz ama yeni bir konu gelmeyecek. Sadece sorularını çözeceğiz. Böylelikle de Chapter on dördü bitirmiş olacağız.